Kadının, kadına işte kadının attığı iftira ile suçlandı Yusuf Aleyhisselam ve Mısır'a, Mısır'da oluyor olay. Ne oldu? Zindana girdi. Mısır'a, Yusuf Aleyhisselam Mısır'da zindana girdikten sonra işte iki kişi de onunla beraber girmişti. İki kişi rüya görüyordu. Değil mi? Hatırlayın o rüyayı. O size de dedi, daha yiyecek gelmeden önce ben size bu rüyaları anlatırım dedi. Ama ondan önce bir şey söyledi. Ne dedi? Bak, İnni teraktu millete kavmin. Ben bir kavmin hayat tarzını, yaşam biçimini ne yaptım?
Terk et.
Terk ettim. Bir kavmi terk ettim. Onların özelliği ne? Bir, la yu'minune billah.
İman etmiyorlar.
Allah'ı bir ilah ve Rab olarak, tek ilah ve Rab olarak kabul etmiyorlar. Bak öbürü ne?
Ay.
Ve bil ahiretihum kafirun. Onlar ahireti kabul etmiyor. İki tane temel inanç. Allah inancı, tevhid akidesi ve ahiret inancı.
Ve ay.
Kalbe bu iki iman, inanç yerleştikten sonra emir ve yasaklar yapmak kolaydır. Bu iki inanç kalbe yerleşmedi mi Allah'ın emrini yapmakta zorlanırsın. Bizim toplum onun için sıkıntı çekiyor değil mi? İnandım diyor, emirleri yerine getiremiyor insan. Çünkü ahiret inancı ve Allah inancı kalbe oturmamış. Ahiret ne demek ahiret inancı? Yaşadığın hayatın hesabını vereceksin. Yaptıkların sana sorulacak. Şimdi buna inanmadı mı adam zor. Buna inanmak da çok zor. Bak buna inanmadı mı çok zor. Müslümanca yaşayabilmek zor. Buna inanmak da zor. Çünkü ona göre yaşayacaksın. Ahirete göre yaşayacaksın. Değil mi? Günün birinde hesabını vereceğin bilinç ve şuuruyla hareket edeceksin. Şimdi Yusuf Aleyhisselam ne diyor? Benim yaşadığım bu toplum diyor, ahirete inanmıyor diyor. Ahirete inanmayınca ne yapıyor? Kadın ne yaptı Yusuf Aleyhisselam? Allah'a inandığı halde onlar. Yusuf Aleyhisselam'a ne yaptı? Bu, bu beni şey yaptı değil mi? Taciz etti dedi. Halbuki Yusuf Aleyhisselam'la zina etmek isteyen kimdi? Kadındı. Suçu kime attı? Yusuf. Ahirete iman eden insan bunu yapabilir mi? Değil mi yani? Dünyada insanları kandırır. Allah'ı kandırabilir misin? Ahirete inanan insan ticarette üçkağıtçılık, sahtekarlık yapabilir mi? Aldatabilir mi? Zulmedebilir mi? Yalan söyleyebilir mi? Gıybet edebilir mi? İftira atabilir mi? Onun için ahiret çok önemli. İşte Musa Aleyhisselam da buna vurgu yapıyor. Ya Rabbi diyor, ben büyüklük taslayan ve ahirete iman etmeyen, hesaba inanmıyor. Adam hesaba inanmayınca Firavun katil ne yapıyor? Öldürüyor, asıyor, biçiyor, her türlü pisliği yapıyor. Çünkü niye? O sorguya inanmıyor. Değil mi? Günün birinde bu yaptıklarını sorulacağına inansa yapabilir mi? Ona inanmadığı için her türlü pisliği rahatlıkla yapıyor. Onun için Mekke'de inen on üç sene boyunca Mekke'de inen ayetlerde temel iki, değil mi? Tevhid, Risalet, ahiret, üç tane temel esas. Ama esas iki temel inanç üzerinde duruluyor. Ne o? La ilahe illallah ve ahiret.
Sonra emir ve yasaklar gelir. Kalbe bu ikisi yerleşti mi? Korkma. İşte Musa Aleyhisselam onu söylüyor.